Merhabalar, bugün cevizli irmik helvası yapacağız. Ee, malzemelerimiz yüz yirmi beş gram margarin, bir su bardağı irmik, e, bir bu-, bir buçuk su bardağı şekerimiz, yarım, yarım su bardağı ceviz, bir tane vanilyamız, e, ve sütümüz. Şerbeti için üç su bardağı sütümü tencereye alıyorum. Daha sonradan da şekerimi ekliyorum. Bir buçuk su bardağı şekerimi. Daha sonra vanilyamı ekliyorum. Şimdi şerbetimizi yapıyoruz.
Şimdi söyle.
Tere, tereyağımızı attık. Şimdi tereyağımızı attık ve erimesini bekliyoruz. Daha, e, bu eridikten sonra da irmiğimizi koyacağız. Şimdi de irmiğimizi ekliyoruz. Ve bunu iyice kavuruyoruz. Kavrulan irmiğimizin içine toz cevizimizi de ekliyoruz. Ve bunu da kavurmaya başlıyoruz. Şimdi de hazırladığımız şerbeti ekliyoruz. Ekledikçe karıştıracağız. Yaptığımız şerbeti ekledik ve bunun, e, şerbeti kendini çekene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Sonra da kısık ateşe alacağız ve demlenmesi için zaman tanıyacağız. Hafiften kendini çeken şerbetten dolayı ocağımızı kısıyoruz ve bunu kendi haline bırakıyoruz. Demlenmesine bırakıyoruz. Bir beş altı dakika demlenmesi için üstünü kapattık ve bıraktık. Sonra da soğuk bir şekilde servisimizi sunacağız. Evet, şimdi sunum içinde şu küçük kasenin içine bir tane bırakıyorum ve tabağım da burada.